Calora Premix su basma işlemini göstereceğim size. Cihazınızda bu şekilde F otuz yedi hatası varsa e, cihazınızın suyu bitmiştir. Bakın şurada da gösterdiği gibi sıfır nokta dört. O zaman ne yapmanız lazım? Bakın aşağıda şu şekilde ki vanamızı saat yönüne doğru şöyle çeviriyoruz. Evet, şimdi suyumuzu birazcık verdik. A P yazısının kart korumasının gitmesini bekleyeceğiz. A P yazısı kart korumasıdır. Hani cihazınızda herhangi bir e, olur da elektrik gidip geldiğinde herhangi bir zarar görmesin diye e, cihaz kendi korumaya alıyor. Ondan dolayı bu şekilde A P yazısı yazarak cihazımızı çalıştırmıyor. Şimdi bu A P yazısının gitmesi yaklaşık beş dakikayı bulabilir. Eğer ki sizde de bu şekilde olursa korkmayın ha, cihazımız arızalandı demeyin. Şöyle reset tuşuna basarsanız şu R'ye otomatikmen o hatayı, yani A P hatasını otomatikmen silecektir. R'ye bas, basarak reset yapıyorsunuz çünkü. Şimdi bakın cihazımızın şimdi dijital ekran olduğu için şöyle şuradan görebilirsiniz. Şu anda yaklaşık sıfır nokta beş. Her çizgi sıfır nokta beştir. Bakın burası bir, bir buçuk, iki, o şekilde devam ediyor. Biz tam şuraya kadar, bir buçuğa kadar vermemiz gerekiyor. Şimdi, şimdi su verme işlemine devam ediyoruz. Bakın sola doğru çeviriyoruz şu şekilde. Sola doğru. Evet, bir buçuk oldu. Tam bir buçuğa. üç çizgi olacak yani. Her çizgi sıfır nokta beş su barıdır. Şu anda iki çizgi ve üç çizgi. Yani daha rahat o ufak yazıları göremiyorsanız şu anda mesela ikiye düştü tekrar. Onu hemen tekrar üç yapalım. Tamam. Şu anda su basıncımız normale geldi. Bunu çok fazla vermeyin. En üste kadar kesinlikle vermeyin. En üste kadar verirseniz buradaki tahliye vanamızdan valfimizi bozarak su atar. Yani sizin ideali olan bir buçuktur. Bir buçuğa kadar e, su vermeniz yeterli olacaktır.